1961 yılında mezun olan 200'e yakın öğretmen 50 yıl sonra Savaştepe'de okudukları okulda toplandı. Çalıştıkları illerden büyük bir organizasyonla iletişim sağlanarak kendilerine ulaşılan 1961 mezunları önce anıtta düzenlenen törene katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan kısa bir konuşma yaptı.
Bir bu alın.
Şenliğiniz ve böyle bir günün anlam ve öneminde burada olmanız, o günleri tekrar yaşamanız açısından son derece önemli. Sizleri kutluyorum ve gününüzün her yönüyle çok güzel geçmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Savaştepe Öğretmen Lisesi Marşı'nın hep birlikte söylenmesinin ardından okul yemekhanesinde topluca yemek yendi.
Candan açtık cehre karşı bir savaş. Ey bu yolda and içen genç arkadaş, ölen ölen at kalka gürle coş, durma durma koş. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.
Akşam okul bahçesinde bir tören yapıldı. Törende 1961 mezunları anılarını anlattı. Gece sonunda katkıda bulunanlara plaket verildi.
Profesör Yılmaz Özbay da okul müdürümüz Veysel Bey'e versinler. Sonra toplu bir resim çekilmek istiyoruz.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. 40. yılımızda ben dedim ki 41 yıl sonra arkadaşlarımla bir araya gelmek benim için çok büyük mutluluk. Çünkü ben mezun olmadan okulumuzdan Ankara'ya ayrılmıştım arkadaşlardan ve 41 yıl sonra gördüm onları ve çok mutluluk duydum. Şimdi 51 yıl sonra gördüğüm arkadaşlar bakıyorum sağlıklı bir şekilde aynı mantaliteyle hayatlarını devam ettiriyorlar. Onlara sağlık diliyorum ve 60. yılda da buluşmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.